Oha, neden yatağıma zarar veriyorsun abi?
Ama bu çok eski.
Ne yaptın sen Mehmet? Kardeşin nerede uyuyacak şimdi?
Merak etmeyin kızlar. Akşama kadar çok kaliteli ve rahat bir yatak yapacağım.
Eğer yapamazsan bana kardeşim deme artık.
Yatak güzel olmazsa sana akşam yemeği yok Mehmet.
Bu ailem yeteneklerime bir güvenemedi gitti. Ne yapacağımı da gayet iyi biliyorlar aslında. Ama biraz korkuyorlar sanki. Neyse, ilk olarak en önemli olan taban bölümünü hatasız yapmalıyım. Sonra da yatağın iskeletini oluşturacağım. Masallardaki kuş yuvası gibi süsleme yapınca daha da güzel oldu. Evet arkadaşlar, bu müthiş yatağın son halini görmeden önce videomu beğenip abone olup yoruma da kaç kardeşsiniz yazarsanız memnun olurum. Sonunda bitti. Neredesin cücük? Hadi gel bak yeni yatağına.
Ya bu inanılmaz, çok harika ve çok tatlı olmuş abi.
Her şey senin için güzel kardeşim. Sen hep mutlu ol abisinin gülü.
Sana ne desem bilemedim abicim ama bu çok rahat, hiç kalkmak istemiyorum.
Haydi o zaman savaş vakti.